Merhaba arkadaşlar, FARKIMI FARK ET kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız arkadaşlar. Bu Among Us'ın 3. serisi oldu. Dün sınavımdan önce bir tane daha video göndermiştim.
Evet, benimle.
Ve bugün yanımda ablam var.
Merhaba herkese.
Uzun zamandır onunla video çekmiyorduk.
Evet, bayağı oldu.
Hayır.
Evet.
Among Us'ın ilk videosunu seninle çekmiştik ya.
Hayır, ben orada yoktum. Ben sadece girip çıktım. Onu Asel'le çekmiştiniz.
Yok ya.
Evet.
Ama o Among Us'ındı.
Eminim. E tamam. Sen şu an Among Us'tan bahsetmiyor musun?
Evet.
Asel'le de Among Us çekmiştiniz.
Hayır.
Hayır, o Minecraft'tı.
Evet.
Onunla Minecraft çekecektik. Olmamıştı. Bir de yanında Asyanaz var kardeşim.
Evet.
Evet.
O.
Biliyorsunuz ki bir kere daha çekmiştik o videoyu.
Dün çekmiştik. İkinci seriyi çekmiştik.
Evet.
Şimdi hiç uzatmadan videoya başlıyorum.
Bu uzatmamış halini.
Kardeşim şu an benim yerime seçiyor hepsini ya. Ya 3 kişilik bir seçilir.
Evet.
Aa, kedi boynuzunda.
Ya bir saniye, ilkini ben oynamak istiyorum.
Tamam.
Tamam abla, ben de seni izleyeyim.
Yani renk mi değiştirsem ya mavi kalsın. Dark blue.
Boynuzundaki şeyi değiştir.
Boynuz mu? Hakikaten ya. Niye boynuz var bunda?
Bilmiyorum, ben taktım.
Hay senin aklına da.
Mesela bak şunu tak şuna. Bak bak. Dadık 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 dadık.
Hayır, ben sevmiyorum. Ben padişah. Padişah.
Ay taktı.
<laughs> Hay.
Ya da kirli. Ya da kirli restoran.
Şu. Yok, şu daha güzel.
Oyun başlıyor, hızlı olun.
Tamam, okey, seçtim.
Tamam.
Ya inşallah şey olurum ya.
İmpas.
Imposter.
Oo!
Oh!
Arkadaşlar
Lafın üstüne geldik.
iyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Vay canına.
Sabotaj yap, sabotaj.
O nasıl oluyor?
Bak sen ilerle, sen ilerle, ondan süresi dolmamıştır. Senin kill süren dolduğu zaman o da doluyor.
Lan.
Yok yok.
Ses
Butona bastılar, korkma.
Tamam, kim? Birini öldürdüler mi?
Yok yok.
Toplantı mı?
Evet.
Yellow. There is 10. Yellow.
Bye.
Yellow yellow yellow. Biz katil zaman yellow diyor.
Oh.
Bence sen ekip arkadaşını sat. Ben hep öyle yapıyorum.
Okay. A.
Ben hep ekip arkadaşımı satıyorum.
Bir saniye, benden şey yapmamı istiyorlar.
Ne?
A'ya oy veriyorum.
Sen de.
Evet, gitsin. Ben öyle istiyorum.
Ben tek başıma olmayı isterim.
Ama 90 saniyeden geriye sayıyorlar galiba anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet.
Bence çok uzun bir süre. Yani tamam mesajlaşırsın ama
Bayağı bir.
is not at all. Oh. Ya garibim ya, onu suçluyorlar. Ben A diyeceğim.
Direkt abi ablacığım.
Hmm.
Ya bilmiyorum. Neyse. Kim gönderdi? Kimse git. Aa.
Yellow, yellow, yellow.
Not an imposter. Halen iki imposter var. Garibimi gönderdik.
Kaybettin.
Biz kazandık.
Şimdi de sıra bende. Tut bakayım mikrofonu.
Ya şimdi üzülsem mi sevinsem mi bilemedim ya. Bir kişinin bile kellesini alamadan gittim.
Ben buradan turuncu seçtim.
Ha, turuncu.
Turuncu resmine Mr. Cheese yakışır. Şaka yaptım.
Abimin en sevmediği yemek peynir.
Ben turuncuyu fazla sevmiyorum. Mesela böyle sarıyı severim. Pembeyi ve siyahı severim.
Ama kırmızı renk.
Ablam zaten blink olduğu için
Evet.
Blackpink pembe siyah.
pembe ve siyah seviyor. Oo, bunun şey yapacak hali yok. Bunlar başlatmazlar oyunu.
Blackpink and dın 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 dın.
Arkadaşlar Blackpink gelse var ya bunu keserler.
Kim?
Kesemezler. Keserlerse ben de onları keserim.
Hala burada kırmızı.
Pembe yap. Rengin pembe yap.
Hayır. Arkadaşlar burada kırmızı renk yok ve burada kırmızı renk yok diyor. Biri almış diyor. Yok. Birader yok. Bak alamıyorum.
Aa, neden acaba?
Pembe rengi kim kaptı?
Bazen oyunda adamlar.
Follow me. Bir saniye, adam follow me mi demişti? Beni takip et. Ne alaka?
Onun da mı video kanalı var acaba?
Yani tamam İngilizcem.
Arkadaşlar ablam yazmayı bilmiyor. <laughs> Bir saattir bir saattir yazamadım bir tuşa.
Hayır biliyorum.
Ayrıca arkadaşlar ablam daha imposter'ın ne olduğunu bilmiyor.
Biliyor kat.
Katil.
Benden duydun bir kere.
<laughs> Ne alaka ya?
Ne alaka?
Hayır ya.
Kralme. İki imposter.
Cream wait.
Ben şimdiden sana söyleyeyim mi? Siyahla yeşil. Imposter olacaklar.
Arkadaşlar şimdi herkes bu elektrik odasına genellikle sabotaj veriyorlar. O yüzden kaçacağım. <laughs>
Abi kamera odası.
Arkadaşlar ben görevlere bakmıyorum. <laughs> Katili arıyorum. Lan mason. Mason!
Oha.
Siyah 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 siyah.
Siyahlı.
Bu A C K.
No. Blackpink.
Blackpink değil değil black black.
Black.
Siyah siyah.
Yani Blackpink.
Oh, Mason.
Allah'ım.
Mason. İsminden belli Mason.
Mason yani.
Neyse boşver.
Ablam da bilmiyor ne dediğini.
Hayır. Biliyorum da açıklamasını nasıl yapacağım onu düşündüm.
Al.
Sonra bir an boşver.
Ablacığım tutar mısın? Abla tut şunu. Asya siyaha vereceksin. Okey.
Asya az da Brother'a veriyordu.
Brother değil ya.
Asya az da ona veriyordu işte, ben de onu diyorum.
Ama sonra siyahlıya ver.
Kırmızının bir rengi var ama ismi yok.
Evet. Esmi.
Bu nasıl bir şey?
Bence o katil olunca, ay bismillah, şey kulaklık takıldı. Katil olunca belli olmamak için yapmış olabilir.
Ne alaka ya? Gene her türlü ismi
İsmini yazmayacakmış.
yok burada bak. Bana vermiş.
Oo, net.
Mason bana vermiş. He he. Ama kesin odur ya. Çünkü
Imposter'dır o.
Biliyorduk.
Imposter.
Biliyorduk. Bak sıfır emin. Bir de İran'aymış galiba.
İran'a? İran'a?
İran'la.
İran'a, çıktım yola İran'a.
Arkadaşlar şimdi oyun dondu.
Oyun mu dondu?
Öyle şey yok. Yok yok. Bazen böyle olur. Bekle. Ben genellikle o tür durumlarda sekmeyi silerim. Bak. Böyle yapıyorum.
Oh God.
Sekmiyorum. Böyle yapıyorum. Bekle.
Yine sekmeye gidiyor.
Yavaş. Aa bak oyunu geldi.
Aa, oyunumuz yüklendi.
Bir de buna sıfırdan girince biraz sıkıcı oluyor ama. Arkadaşlar.
Girişte tembel hayvan vardı.
Evet.
Ne alaka peki?
Bilmiyorum. Oyunun yapımcısı böyle istemiş.
Hayvanat bahçesinde mi yaşıyormuş? <laughs> Niye böyle bir şey istemiş?
Aynen.
Bu adam eğer bu videoyu izliyorsa bu videoya kesinlikle dislike yağmuru yağacak. Tut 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 lan mikrofon tut.
Ya hayır.
Tutamıyorum. Bekle.
Sen oynadın.
Hayır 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 hayır.
Yeah.
Ya ya yok. Arkadaşlar ama durmuyorlar.
Bu.
Dur.
Asya.
Dil seçeceğim.
Aa.
İngilizce olsun.
Hayır, Türkçe yapsaydın. Chat'i niye İngilizce yapıyorsun ya? Ben İngilizce chatleşmekten nefret ediyorum. Aa, Korece de var.
Aa, Korece mi seçeyim? Hani Korece bu mu Korece?
Hayır. Evet, o Korece.
Al Korece.
Karadeniz oluyor artık her şey.
Al Korece de.
Hayır, o Rusça.
Korece.
O Rusça.
Korece.
Lan ben Korece biliyorum. Benden daha mı iyi bileceksin?
Evet hadi al.
Annyeonghaseyo.
Ondan onda 10 oldum konuşamadım.
O. Arkadaşlar ablam belimi kırdı.
Geçmiş olsun.
Annyeonghaseyo. See ya.
Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
Tometa.
Ablacım bak şimdi G yaz, 3 tane de O koy, bak ortada ne çıkarsa ona bas, tamam mı? Bak bir tane G, 3 tane O, ortada ne çıkıyorsa ona bas.
G3 tane O.
Ortada ortada. En ortada.
Ya hayır.
Sonra tamam de. Gönder de. Bak şimdi.
Go.
Gönder. <laughs>
Go go.
Saçmalık. Şimdi ama ben bunu genellikle yaptığım zaman yapıyorlar.
Tamamen saçmalık.
Genellikle oyun başlıyor.
Şimdi biz ne yaşıyoruz şu an burada? <laughs> Ne bekliyoruz?
Bilmiyorum artık.
Süre doldu yani.
Süre dolmadı.
Ay yo, bir kişi ayrıldı. Niye oldu?
Ya süre dolmadı. Yok çık çık.
Ya hayır.
No, I don't.
TikTok. TikTok ne alaka? TikTok kullanıyorsanız yorum bırakın. Kullanmıyorsanız da yorum bırakın. Ya her halükarda yorum bırakın.
Yani.
Pink.
Hayır hayır nine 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 nine.
Yeah. Şakanız da siyah.
Pink.
Ablam pink pink pink. Pink'le katil olunur mu hiç bilmiyorum.
Olunur.
Olunmaz.
3 imposter'da ben yakalayacağım ama muhakkak yem olacağım onlara.
Beyazlı. Beyazlı.
Ablacığım arkadaşlar şimdi ben bunu bir YouTuber'dan görmüştüm.
Mayar, şöyle söyleyeyim. Mayar imposter.
Arkadaşlar ben bunu bir yerden görmüştüm. Ablacığım şunu tutabilir misin 2 dakika? Bak player.
Ben tutarım abi.
Ablacığım şunu tutabilir misin? 2 dakika.
Ben oynuyorum. Nasıl tutmam?
Yo yo sana bir şey göstereceğim.
Arkadaşlarımıza.
Aa, ağzıma koy.
Tut hadi tut. Ya vallahi tut hadi, şımarma.
Ya nasıl tutacağım
Ya tut.
Ben tutarım abicim.
şunu?
Abla hadi. Lütfen dur tut. Bir de ver. Arkadaşlar şimdi ben bunu bir YouTuber'dan görmüştüm. Şimdi yalan olmasın.
Evet.
Ama ismini vermeyeceğim.
Evet.
Niye?
Öyle.
Seni öldürmezsin.
Bakın şöyle mesela bu saklambaç modunda işinize yarayabilir. Çünkü böyle buraya gelebiliyorsunuz.
Gelip de katiller gelemiyor.
Ne işimize yarayacak?
Saklambaç modunda etrafın karanlık oluyor. Hayır, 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 hayır. Son anda.
Oh my god.
Arkadaşlar öyle
River cheese.
Garibaçı.
Kafasında neden yumurta var?
bilmiyorum. Purple, purple.
BFFF.
BFF.
Bef.
BFS o BFFS olsaydı anlardım.
Of ya.
Beefs olurdu.
Okey.
Sensin köküş.
<laughs>
Başka oy veremiyorsun.
Mor İngilizce neydi ya?
Purple.
Evet. <laughs> Hmm.
Arkadaşlar var ya, bunu yabancı ülkeden kimse izlemeli. Purple, purple bak çıktım.
Çıktı.
Abicim purple deyince aklıma direkt şey geldi.
Purple.
Kim?
Neydi? Turunç. Tungurt neydi ya? Bir tane adam vardı Kuzey Yıldızı'nda.
Turu.
Cevher.
Hayır hayır. Ya enginar enginar enginar.
Hani Yıldız.
<laughs>
Enginar Beyciğim. Ama sonra Yıldız da sinirlenir.
Arkadaşlar oyunda ismimi değiştirip Enginar yazacağım.
Ya hayır ya.
<laughs> Niye enginar ünlü, biz ünlü olalım?
Enginar.
Ona bak mesela Blackpink'te ünlü. Lisa yaz deyince yok. Jin yaz deyince yok. Rose yaz deyince yok. Jisoo yaz deyince yok. Enginar ne?
Enginar enginar en azından bir meyve.
Enginar Bey.
<laughs> İnsan olmak meyve olmaktan daha yararlı.
Hayır. <laughs> Birader niye oy vermiyor bunlar?
Evet.
Daha vakit olmadı. Yani şey, herkesin vermesini bekliyorlar.
Oo tamam da tahmin ettik.
Oo.
Abla senin söylediğin herkes bir tek yeşilliği bulamamışsın.
<laughs> Evet çıktı.
Şimdi tut sıra bende.
Aa, bayağı iyiyim ya.
Ama ben hiç oynamadım.
Ne oldu bana? Ne oldu bana?
Oyna. Arkadaşlar oyuna bak girdi.
Bak.
Sen bilmiyorsun bak nedir daha. Bak oyunun işte kazması gibi, kazmasına benziyor işte ya.
Yani
Uzatma.
Bir şey diyeceğim. Chat'i Korece seçtik ama
Yo, aa doğru.
bir şey olmadı.
Ben order seçeceğim, order.
Other ne?
ben su dolduruyorum millete.
Bilmiyorum, bir dil işte.
Başka demek değil mi other?
Bilmiyorum.
Other sonraki ya da.
Siyah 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 siyah.
Hayır. Black or pink.
No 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 no. Ne kadar da yakışıklı oldum bakın.
Ne kadar da yakışıksız oldum.
Konuşmasam. Var ya katil olurum, kendimi öldürürüm ha.
Oh.
Deliyim ben.
<laughs> Öyle bir şey oluyor mu?
Hayır.
<laughs>
Leşi bulalım. Leşi kendim yaparım. Vallahi ölürüm. Ha, cream wheat.
Ama sen masumsun.
Cream wheat.
Bak sana şimdiden söylüyorum. Sarı. Sarılıdan şüphe et. Evet, sarılı.
Ben arkadaşlar bakın kart görevi çok basit. Buraya kadar getirin. Direkt atın.
Sarılı olabilir.
Ben sayılan. Aa! Oğlum niye herkes burada arkadaşlar?
Tamam.
Allah'ım inşallah ölmem. Allah'ım inşallah ölmem. Aa, pink.
Abla
Pink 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 pink.
Pink seni öldürecek.
Pink benim süremin dolmasını bekliyor gibiydi.
Blackpink.
Şurada görev varmış. Şunu da yapayım. Ben görev adamıyım. Tüm görevlerimi yapacağım.
Ben görev yapmaktan nefret ederim.
Ben çok seviyorum. Abi bu görevi ben yapacağım.
Reaktör. Hayır. Şu an benim elimde, ben yapacağım.
Ben bakıyorum arkada.
Arkadaşlar konuşmayacağım. Arkadaşlar Asya yüzünden yapamadım.
Evet arkadaşlar. Ah!
Arkadaşlar Crow Cream Wait'i şey yapmışlar, öldürmüşler. Kim reportlamış? Ceren. Asinas teknik arıza yaşıyor. <laughs> Asinas bir robot, bana kızdı.
Şimdi sen görürsün.
Arkadaşlar bana MFK gibi geldi.
Allah'tan konuşmayacağım demiştin. Arkadaşlar konuşmayacağım. Birkaç saniye öncesine götürmek istiyorum sizi.
Hayır götürme.
Niye ağzına <laughs> sokuyorsun ya?
Arkadaşlar Asya çok iğrenç bir şey yaptı. Söylemek istemem. Ama
<laughs> İnşallah mikrofon alır.
arkadaşlar herkes Green'e oy verdi. Green de Tonks'a verdi. Tonks.
Tons.
Aa doğru, katil çıktı.
MFK ne ya? Açılımı ne?
MMFK.
Bir dahakine sarılıya ver.
Oksijen.
Ne oldu? Niye? Oksijen seviyesi mi az burada?
Oksijen seviyesi düşüyor yani. Lan turuncu gibi. Vallahi herkes burada ama.
<laughs> Valla.
87 7 7 8 8 27
7, 88, 28.
2.
28 işte. Ne fark eder? Ah, ödüm koptu arkadaşlar bir an öldüm diye. <laughs>
Abimin az bir şey ölme korkuntusu var.
SK ne?
Ben biliyorum ama söylemek istemiyorum, videodayız.
Evet.
Ana ölü ne lan?
Ana ölü katil o zaman. Ana ölü.
Ana ölü. Vay.
Anası ölmüş, anası ölmüş galiba bunun.
Vay neden ne neden? Birisi ona şey vermiş.
Oy.
Tonks. Tonks.
Abiciğim sen de sonra benim sıramı alabilir mi artık?
Tonks sürekli why demiş. Neden? Neden?
Arkadaşlar bakın.
Purple. Herkes ona atmış.
Arkadaşlar affedersiniz ama burada SK diye bir şey var, söylemek istemem. Ama
Görüyorlar zaten. Söylemesen ne yazar?
zaten bunu bilenler anlamıştır.
SGRL.
Arkadaşlar ismin farkım.
Ben saf mıyım?
Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Arkadaşlar ismin FARKIMI FARK ET yapacağım. Tamam mı? Olmuyor.
FARKIMI FARK ET burada değil mi?
Bana kimse oy vermiyor ya.
Çünkü öldürmedin sen kimseyi.
Tonks. Allah'ım inşallah katildir. Attığımız tutsun. O attığımız tutuyor ya.
O bir tane kaldı. Imposter.
Ana ölü, ana ölü. Kesin net ana ölü. Bak video benim peşimden geliyor ya. Ben görevlerimi yapacağım. Reaktörde The Weapons. Bak zaten odaya girdi, altında ismi yazıyor.
Muhammed biliyor musun? Ben seni anlayamadım.
Ben de senin kardeşim.
Ne için? Kardeşim ne ya?
Sen benim kardeşim değil misin?
Lan.
Bir.
Ne yapıyorsun?
Lan.
Dur ya. Allah rızası için.
Tamam.
Dıt dıt. Ben bu görevde iyiyim. Beni kışkırtıyor ablamlar.
Dın dın dın.
Bu çok basit aslında bu görev.
Dın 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 dın.
Dın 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 dın. Bip bop bip bop bip. Bip bop bip bop bip bip. Aha, ana ölü, ana ölü katil.
Aa, ana öyle, Allah belanı versin.
Ya arkadaşlar kaçıyordum ya. Aha, aha. Miço, Miço sen de mi katilsin? Ben beklerim Allah'ım inşallah ana ölü atılır yeniden.
Bak demiştim ana ölü diye.
Ama şu ana kadar giden neredeyse herkesin yarısı katil çıktı ya. Ya ben de gittim. Bence ana ölü demeyen var ya. Ya biliyordum.
Aa, red. Aa, garibimin üstüne attılar suçu.
Kimin? Red.
Evet.
Ana ölü, ana ölü.
Anasını mı öldürmüş acaba?
Ben çıkayım mı oyundan ya?
Hayır, hayır.
Ne de olsa öldük. Ama neyse bakalım intikamım alınacak mı?
Bence alınmayacak. Cesedin de kanın da yerde kalacak.
Abim her zaman ölünce oyundan çıkma gereği buluyor.
Gereği duyuyor aşkım.
Buluyor değil. Arkadaşlar.
Biliyor.
Aha. Arkadaşlar. Taktik bul. Arkadaşlar taktik buldum. Aa taktik buldum valla. Arkadaşlar vallahi taktik.
Aa, hayır, red'i attılar.
O değil değil değil. Siz aptal mısınız? O değil değil. Ana öyle. Bakalım daha kimleri öldüreceksin evlat.
Sen de keşke report edebilseydin.
Edebiliyorum.
Öldüm öldüm report edeyim. <laughs> Ne kadar güzel.
İşte ben de onu diyorum. Keşke ölmeseydin.
Ne kadar güzel.
Hayalet ol.
Ceren'i vuracak. Ceren'i vuracak.
Oha ya.
Jeremy.
Cere kim ya?
Jeremy.
Terlek.
Blackpink and
Hı. Ya lütfen söyleme ya. Soğuyorum. Aa.
Ne?
Hmm.
Aa.
Pretty Savage'de değil mi o girişi?
Ve
Ya arkadaşlar orange demiyorlar halen ya.
O bir Ceren Or yazmış.
Orange bro. Şimdi herkes brown'u oy atacak.
Ay, ben
bir veremem.
Hayır. Lan garibimi attılar.
A garibim. Ana bir tane bile gelmedi ya. Onlar kazanacak. <laughs> GGMM.
Lan işte aramızdaki katil biliyorsunuz artık ya. Basın şu emergency bulutuna.
Şimdi de salaklar kahverengi oy verir.
Şekiller. Bak şimdi bu da kesecek onları.
Kim kesecek onları?
Bak ana ölü ne yapacak? İyi izle. Bak Ceren'in peşinden gidecek, tamam mı? Ceren'i arıyor. Şu an ventleyecek. Bak. Herkesin önünde de ventlenmez ki ya. Terbiyesiz.
Kimse fark etmedi ki.
Ana sana terbiye diye bir şey öğretmedim hiç. Lan bir de çıkmış aynı çekti o.
Öbür hayaletler de ana ölüyü arıyor.
Aha gördün mü? Ceren'i kesti. Ulan katiller, ulan katiller.
Abi
Renk
Ben oynuyorum.
oynayabilir miyim?
kırmızı, renk kırmızı, renk kırmızı, renk kırmızı.
Abla ben oynayabilir miyim?
Şapkada kırmızı.
Şapkada bu olsun.
Kiraz olsun ama. Ya hayır. Kiraz. Hatta kiraz olmasın ya. Ben şey istiyorum. Nerede?
Kaptan.
<clears throat> Şapkayı istiyorum.
Kaptan Amerika.
Evet bu olsun.
Ya da bu.
Ya hayır.
Bu daha güzel değil mi?
Tamam hadi o olsun.
Hadi bu.
Evet.
Ye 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 ye. Belki imposter çıkarsın.
Ablacığım ben oynayabilir miyim bir kere?
Belki. Ki o şans bende yok ama neyse.
Ablacığım bir kere imposter çıktın. Bir tane bile adam öldüremedin.
Pembeli diyorum ben. Siz ne diyorsunuz?
Arkadaşlar videonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Abim.
Çünkü video 20 dakikayı geçti. Ya şu ana ölüden var ya artık gına geldi ya kardeş.
Gına.
Ana ölü.
Kınalı bebek.
Ana ölü.
Hayır anlamıyorum, çocuk anasından ne istemiş?
<laughs> Bilmiyorum.
Görev yap.
Ne yapacağım?
Bu düğmeye basılı tutuyorsun.
Biliyorum, bir müsaade ederseniz.
Allah inşallah katil gelip ablamı keser.
Ne?
İnşallah kesmez.
Ya oh ben ölmedim.
Ablacığım.
Üzüleyim mi sevineyim mi? Elmas.
Değil. Pembeli.
Elmas.
Pembeli.
Bekle. Yorumlara da bak, pink demişler.
Pink.
Dediğine göre direkt Ceren yazabilirsin.
Allah saçım halen daha.
<laughs> Ceren. White yaz, white, white.
Ay ay.
Elmas da mal gibi tamam demiş yo. Elmas. Sen de hemen kaldın elmas elmas.
Kesin yani.
Çünkü ben de elmasla şüpheleniyordum başta.
Vent'e girdi çünkü o, ben gördüm.
Ana ölüyle Cookies hala, oh my god.
Ceren mi? Lan <laughs> hak etti ama.
Ceren. İlk yorumu sen yapmayacaktın Ceren. Burada belki izliyorsundur diyeceğim ama pek sanmıyorum.
Oyun bug'a girdi. C E A girmemiş. Aa!
Onlar kazandı.
O evet. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynamıştık. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.